Değerli dostlarım, ben Yılmaz Çelik. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Kayseri Develi Gümüşören Köyü'nden hepinize saygılar, selamlar. Bugün sizler için annemle beraber yoğun istek üzerine salamura köy peyniri yapacağız. Şimdi peyniri yaptığımız yere hep beraber geçelim. Buyurun. Annem özel istek üzerine tarifini, peynirin tarifini en baştan verecek arkadaşlar. Halam istemiş, annemin yeğeni Yıldız hala Antalya'da.
Antalya'dan.
Şimdi ne kadar süt var anne burada?
Şimdi burada yirmi kilo süt var oğlum.
yirmi kilo.
Ha, şu on beş kilo şu bir kapağa dökeceğim ben.
Bak, kendi kapağıyla, mayanın kapağıyla bir kapak.
Gel kapak. Ha, şu on beş kiloya.
Tamam.
Şu da yedi kilo. Az eksik.
Yarısı dolu.
Yarısı, yarısı, yarısı da ona. Hı. Bunun mayası oldu.
Tamam.
İnşallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir sefer karıştırıyoruz arkadaşlar.
Şunu alsam da olur.
Şey, sıcaklığı ne kadar olacak anne?
Sıcaklığı ılık. İneğin memenden çıktığı gibi olacak kıvamı.
Ha.
Bu kaynar olunca kesilir, soğuk olunca da tutmaz. Ben bunun üstünde şöyle yukarı bir şeyle örttüm.
Ne kadar bekleyecek anne?
Bir saat sonra, bir saat sonra tutar bu, gelirim ben torbalamaya.
Tamam. Şu mayayın, mayanı da göster anne. Ben adını söyleyeyim.
Maya, şu mayam da şu. Çok, çok güzel tutturur bu.
Trakya kullanıyor arkadaşlar anne.
Peyniri de çok tatlı oluyor. Maya kıvamında atılınca tadı, tadı çok güzel oluyor.
Şu... Ver anneciğim. Şöyle gösterelim. Biraz reklam olacak ama. Şimdi bazı izleyenler sorar eski kurma maya kullanmıyorsunuz mu diye. Artık kurma maya kullanan yok arkadaşlar.
Ben onu kullanmıyorum. İsteyen kullanır da ben kullanmak, uğraşmak istemiyorum.
İsteyen.
Hazır olduğu için hazır atayım çok.
Gerçi kimse de kullanmıyor şu an herhalde, değil mi anne?
He, şu anda kullanan yok. Hazır isteyip kendi yapan kullanır. Bir şey yok, sakıncası yok. Ama kolay olduğu için ben bunu hazır alıp atıyorum. Çok güzel oluyor peyniri.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet arkadaşlar, şimdi bir saat geçti.
Torbayı ver.
Peynirlerimiz tutmuş. Annem torbalayacak şimdi onu. Buyur anacığım. Şey, bir torba mı olur, iki torba mı olur anne?
Bir, ben bunu bir yapacağım. İkiye de koysam olur da. Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi bu aşamada arkadaşlar onu da anlatalım değil mi anne sen koyarken?
Anladım. Tamam.
Şimdi böyle tutmuşken bazıları ateşin üstünde hafif pişiriyorlar arkadaşlar. Şimdi biz salamur yaptığımız için, tuzda bekleteceğimiz için biz peyniri pişirmiyoruz arkadaşlar. Ama isteyen pişirebilir. Pişmiş peynirin tadı ayrı, pişmemiş salamura peynirin tadı ayrı olur. Onu da belirtelim. Doğru söyledim mi anne?
Doğru söyle. Tuzsuz yaptığım ya zaman pişiriyorum.
He, tuzsuz babama da yapıyor annem.
Bak.
Tuzsuz yapıyor arkadaşlar. Dolaba koyuyoruz. Onu pişiriyor. Ama bizim uzun süre tüketeceğimiz üç ay dört ay tükettiğimiz salamura peyniri annem pişirmeden yapıyor. Şimdi izleyenler merak ediyor. Anne soruyorlar peynir hastalığı falan oluyor diyorlar da.
Şimdi tuz onu şey yapıyor diyor ya.
He, salamura kaya tuzu koyduğumuz için onun mikrobunu kırıyor arkadaşlar. Brusella deniliyor ona genelde. Bir de brusella hastalığı kolay kolay inek peynirinde olmaz arkadaşlar. Ha şeyi de sorarlar şimdi. Sütü pişirip öyle mayalasak derler.
O tutmuyor. O den yok, o tutmuyor.
Tutmaz değil mi anne?
Çok yoğurt gibi, krema gibi oluyor. O tutmuyor, olmuyor o. Onu çok denedim de olmuyor. Bu şimdi tutuyor böyle yoğurt gibi tutar, iyice taş gibi tutar. Attığım mayayla böyle oluyor oğlum.
Hatta yazın inekten sağar sağmaz mayalıyorsun değil mi anne?
He, ısıtmadan mayalı. Bunu az inekten çıktığı gibi süt mayalıyorum. O çok güzel oluyor.
Bir de şeyi anlat anne, bu suyunun rengi ayran gibi olmayacak değil mi?
He, tabii şöyle gö, gö, iyice bak hiçbir şey kalmadı içinde.
He.
He, öyle süt gibi çıkarsa o zaman he, o zaman onu gene şu pakıra şöyle kazan oldu muydu?
Yağı suya gitmiş olur yani.
Ona koyacaklar, şey olacak. İçine bir tabak yoğurt özel dökecekler, karıştırı karıştırı onu lor yapacaklar.
Ha, lor peyniri.
Biz ona lor peyniri derik.
He.
Bu lor olur. Duru çıkar o zaman suyu böyle olur. Şimdi bizim peynir fazla, benim attığım böyle oluyor. Yoğurt ayran gibi çıkmıyor. Böyle suyu yoğurt suyu gibi çıkıyor. Ki gerek görmüyorum o zaman ben de. <clears throat>
Ha, bu peynir suyunu da değerlendiren yine lor peyniri yaparak değerlendiriyor yani.
Bunu tabii bu. Şimdi, he, bu bizi olmaz, bizi çıkmıyor.
Bu peynir arkadaşlar bizim hamur işlerinde çok daha lezzetli oluyor. Değil mi anne? Su böreğinde, peynirli gözlemede, bazlamada.
He, tabii. Tabii. Ama artık yapma işim bitti, yaşlandım.
<laughs> Yok iyisin maşallah ya. Gene iyi yapıyorsun yani.
<laughs> Ve gayrı bana göre değil bu işler.
Senede ne kadar yapıyorsun anne bir senede?
on beş batman yapıyorum ben. Senede. Ç- çocuklarım için, evimizin için.
on beş batman.
on beş batman yaparım ben senede.
Burada batmanla tarif ediyorlar arkadaşlar.
sekiz kilo batman.
sekiz kilo batman.
Bir batman sekiz kilo, on beş batman yapıyorum ben. Çocuklarım var, akrabalarım var. Parasıyla değil de
Biz zaten peyniri satmıyoruz. Eve anca yetiyor. İsteyen olursa arkadaşlar, benden çok isteyen oluyor. Satıyor musunuz diye. Biz satmıyoruz. Eve yapıyoruz ama köyümüzde, bizim köyde aynı annem gibi yapan ablalarımız, teyzelerimiz var. Onlardan temin edebilirsiniz.
isteyen. Öyle oğlum, yeni, yeni öğrenmedim ki ben bunu. Ta biz annemden gördüğüm, kaynanamdan gördüğüm iş bu.
Eskiden çok peynir satarlardı arkadaşlar. Bizim buradan Develi'de salı pazarı olur. Bizim köyden kova kova peynir götürürlerdi pazarda satmaya.
Yine
Şimdi sütçü sütleri topladığı için çok fazla peynir yapmıyor insanlar. Sütçüye veriyorlar genelde.
ki o alanlarda değerlendiriyoruz sütçüler.
Ama evet, ama yapıp satan teyzelerimiz köyde yine var anne böyle.
Var tabii. Tükenmiş insanlar. Hı. Bunu yeğenim istedi. Yapılma şeklini bana gönder. Halacığım düzeni tutturamadım dedi. O yüzden ona yapıyorum, gönderiyorum. Herkes bakabilir isteyenler. <laughs> Şu taşıyı verse üstüne koyayım Yılmaz'ım. Sana zahmet. Bismillah.
Nerede? Şunu mu? Yuvarlak mı?
O yuvarlak olan. Kabarmasın diye. Gözlenip kabarmasın diye. <laughs> Ver oğlum. Şu bezi verdiği bir tozu varsa sileyim.
Bismillah. Bu böyle suyunu süzecek. Kabarmayacak, gözlenmeyecek.
Hı. Suyu da o tasa dolacak değil mi? <laughs>
<laughs> Dökülmeyecek benim peynir evime. Bura evimden başka yerde. Peynir evime ayrı.
Annem böyle kaba işleri burada yapıyor arkadaşlar. Şimdi bu bekleyecek anne dört beş saat.
Heh, ondan sonra doğrayıp tuzlayacağım ben onu.
Suyunu sıkacak. Biz bunu doğrayacağız değil mi? Tamam. Doğrarken görüşürüz arkadaşlar. Anneciğim kolay gelsin.
Sağ ol oğlum, Allah razı olsun, sağ ol.
Şimdi torbalayalı beş saat oldu herhalde.
E, süzdü ya, süzdü.
Çıkartıyoruz. Hı hı. Şimdi ne yapacaksın? Keseceksin değil mi?
Şimdi ben bunu kesip tuzlayacağım. Salamura koyacağım. Bismillah. Ondan sonra yıkayacağım inşallah. Bismillah. Bismillah. Şimdi bunu yok, gözlenmemiş.
Gözlenmemiş değil mi?
Gözlenince de güzel oluyor.
Sen gözlenmişini seviyorsun zaten.
Ben gözlenmiş severim, gözlenmemiş de tuzlarını da koyayım diye çabuk şey yaptım.
Şimdi taşın altında da çok bekledi mi gözleniyor, şişiyor değil mi? Onu da söyleyelim de.
He he, he, gözleniş şişer vakit. Hı. Şu düze tuza beliyorum şöyle.
İyice tuza beliyorsun değil mi?
Bu içine koyuyorum bunu. Önce de koydum. Hı.
Şimdi o, ben izleyenler onu da merak eder, onu da söyleyeyim. O buladığın tuz da şu da çekilmiş kaya tuzu.
İnce kaya tuzu, ince kaya tuzu bu da.
İnce ince çekilmiş kaya tuzu.
İnce, he.
Şimdi ne yaptık anne? Doğradık, tuzladık.
Doğra, he, doğradım, tuzladım oğlum.
Bidona doldurduk.
Bidona doldum, şunun ağzı büyük ya, alması kolay olsun diye ben buna koyuyorum. Yoksa peynir bidonum bu.
Ha, ona bizim köyde ne diyorlar?
Patlak.
<laughs> Onu bir, bir videoda daha söylemiş de Hacer Edem söylemiş.
<laughs>
Patlak ne diye merak etmişler. Buna şunu arkadaşlar bizim burada Develi'de patlak diyorlar.
Pat, pat, patlak. Patlak diyorlar, biz bidon diyor.
Ne kadar peynir alır anne o?
Bu iki, iki buçuk batman peynir alır şu.
İki buçuk batman.
Kaç kilo oluyorsa o.
O kadar olunca.
yirmi kiloya yakın.
yirmi kiloya yakın peynir. Ben de iki, iki, bu bir batmanlık.
Şu senin koyduğun
Bir batman.
o bir batmanlı.
Ne, bunu kolay eve koyuyorum.
Hı hı.
Mutfağa koyuyorum ben bunu.
Heh.
Kolay alıyorum, ağzı büyük olduğu için.
Şunu da anlat.
Şimdi şu, şu ıslattığım tuzlu su.
Suyu. Heh.
Yılmaz'ım. Annem. Şu tuzlu su. Islattım bezine koydum tuzu, kaya tuzunu.
Heh.
Bezine ki kiri dökülmesin, kumu dökülmesin diye.
Heh.
Bezine süzdüm. Onu şimdi dumduru durulur şuraya dökerim.
Şimdi ha, o asıl kaya tuzunu şöyle bir parça göstersene.
Şunu da ağzına koyarım tuzu.
Kaya tuzu deyince ince tuz zannediyorlar.
Şunu. Kaya tuzu. Yok yok, kaya tuzu bu. Kaya tuzu bu. Gelir satılır.
Şöyle yakından göstereyim ben.
Kamyonlarla gelir satılır, biz alırız batmanlarla.
Ha, bu kaya tuzu arkadaşlar.
He, kaya tuzu bu.
Bizim bizim köyde yufka ekmeğin suyunu da bundan ıslarlar.
He.
Peynire de bunu kullanırlar. Kaya tuzu bu.
Mallara da ve ineklere de bundan mısırlara koyarlar, bundan yalattırırlar kaya tuzu.
Hayvanlara da veriyorlar değil mi? Ha, şu kaya tuzu. Böyle her zaman beyazı denk gelmiyor. Annem biraz titiz olduğu için beyazlarını ayırt etmiş.
Bunu da suyu dolduruyorum ya şimdi.
Ha.
Suyu doldurunca bunları ağzına koyuyorum böyle. Er, temizlerini şöyle ağzına koyuyorum.
Temizlerini değil mi?
Erimeyene kadar tuz koyuyorum. Eridikçe koyuyorum.
Ha.
Erime işi bitti miydi bu ağzında durur. Bir iki üç ay durur. İyice tuzunu alır. Ondan sonra yemeğe, bunu ağzından çekerim. Yemeye başlar. Bir tek tek alır doğrarım suya. Şöyle ihtiyacım kadar.
Ha.
Suya doğrarım. Suda iyice tuzu çıkar. Bembeyaz olur. Tuzu iyice çıkar.
Tuzu kolay çıksın diye sen ne yapıyorsun? Pratik bir yöntemin var. Onu da söyle izleyenlere.
Ben tuzu kolay çıksın, daha güzel olsun diye ben sirke döküyorum biraz.
Hemen çıkartıyor.
İste, isteyen döker, isteyen de dökmez.
Ha.
Ben sirke döküyorum kolay çıksın diye.
Bir de şunu söyleyeyim ben e, izleyenlere. Orada dikkat edilmesi gereken bir konu arkadaşlar. Şu tuzlu suyu kullanacağınız su, şehirde kalanlar için söylüyorum, musluk suyu değil. Onun içinde klor olduğu için bu peyniri böyle lastik gibi yapıyor arkadaşlar. Ya damacana su ya da kaynak suyu kullanmanız lazım. Bizim köyde musluk sularımız direkt kaynaktan geldiği için bir sıkıntı teşkil etmiyor. Onu da belirtmiş olalım. Anneciğim eline sağlık.
Şey değil oğlum işimiz ne yapak?
Evet. Evet arkadaşlar. Ben Yılmaz Çelik. Bugün annemle beraber size peynir yaptık. Salamura peynir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.